Merhabalar sevgili öğrenciler, Panda Pen'e hoş geldiniz. Sizlerle bugün 4. sınıf 2. dönem 1. yazılı çalışması yapacağız. İngilizce yazılısı. Hep birlikte başlayalım. Öncelikle ne yazıyoruz? Adı, soyadı. Sınavlarda unutmuyoruz bunları. Panda Pen. Sınıfı numarası. Sınıfın kaç? 4. Numaran bizim 5. yazılımız olduğu için 5 yazıyoruz. Evet, sınavımıza başlayabiliriz. Görsele göre yukarıdaki boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. Go to bed. B. Watch TV. C. Wash my face. D. Have a shower. Evet, görselde çocuk yüzünü yıkıyor. Yüzünü yıkamak neydi arkadaşlar? Biraz bekliyorum. Evet, cevabımız nedir? C seçeneğidir. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Resme göre yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? I boşluk after school. A. Wash my face. B. Wake up. C. Have dinner. D. Do my homework. Ne yapıyor çocuk? Ödev yapıyor. Ödev yapmak neydi? Evet. Do homework. D seçeneğimiz doğrudur. Geçelim üçüncü sorumuza. Resme göre yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? I get up early. At night. In the morning. In the afternoon. In the evening. Şimdi get up kalkmak. Early erken. Pekala o zaman early erken. Hemen yazayım size buraya. Ne zaman erken kalkarız? At night gece mi? In the morning sabah mı? In the afternoon öğleden sonra mı? In the evening mi? Gece mi? Yani sabah erken kalkarız mantıklısı olarak hangisi olacak? In the morning. Dördüncü sorumuza geçelim. Amanda ve Kristen konuşuyor. Amanda diyor ki what do you do at weekends? Hafta sonları ne yaparsın? Resme göre yukarıdaki konuşmada boş bırakan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? I read book, I go swimming, I meet my friends, I help my mother. Kitap okurum, yüzmeye giderim, arkadaşlarımla buluşurum, anneme yardımcı olurum, yardım ederim. Hangisi olacak cevabımız? Görselimiz ne yapıyor? Kitap okuyor. O zaman neyi işaretliyoruz? A seçeneğimizi işaretliyoruz. Hemen 5. sorumuza geçebiliriz. Resimdeki saati ifade eden seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Saatimize bakalım. Saat tam bir saat. Yani 7. It's 1 o'clock değil. It's 7 o'clock. Evet, cevabımız bu. It's 6 o'clock. Hayır. It's 8 o'clock. Hayır. O zaman B seçeneğimizi işaretleyebiliriz. Karışık cümle verilmiş 6. sorumuzda. Yukarıda karışık halde verilen cümle aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. What is time?
Güzel bir cümle, yanlış bir cümle. Soru. What is time the? Evet, yanlış verilmiş yine. What is the time? Evet, bu doğru verilmiş. What the time is what? Bu da tamamen yanlış. Ne oldu cevabımız? What is the time? Yani saat kaç? C seçeneğimizi işaretledik. 7. sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki mesleklerden hangisi görselde verilenlerden biri değildir? Bakalım. Evet. Doktor verilmiş mi arkadaşlar? Doktor var mı? Var. Evet, doktor var. Şef verilmiş mi? Şef de var. Değildir diyor. Dikkat edelim. Writer, yazar. Yazar var mı burada? Hayır. Farmer, çiftçi. Çiftçi de var. O zaman cevabımız ne olacak? Çok kolay. C seçeneği olacak. Sınavlarda da çok rahatlıkla yapabileceğiniz güzel sorular. I like planes. Uçakları severim. I am. Ne olur? Görselimize bakalım. Policeman. Polis olur mu? Olmaz. Writer. Yazar olur mu? Olmaz. Singer. Şarkıcı. Olmaz. Ne olur o zaman? I am a pilot. Ben bir pilotum. Geçiyoruz. Jeff likes helping people. He is a boş bırakılan, yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdaki hangisi getirilemez? Getirilemez diyor. İnsanlara yardım etmeyi severmiş. O zaman policeman olur. Doktor, doktor olur. Fireman, itfaiyeci olur. Çiftçi o, yani bu biraz çalışmayı sever olacak. O yüzden D seçeneğimiz yanlış oldu. Getirilemez oldu. 9. 10. sorumuza geçebiliriz. I am a doctor. Ben bir doktorum. Resme göre yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir diyor. Getirilmelidir diyor. Dikkat edelim. Ben bir doktorum. I work at a school. Okulda çalışırım. Yanlış. I work at a cinema. Olur mu? Olmaz değil mi? I work at a police station. Polis ofisinde çalışırım. Sinemada çalışırım. Üçünü eledik. Nerede çalışırım? I work at a hospital. Hastanede çalışırım oldu cevabımız. Evet. Geçelim. Resimde gördüğümüz çiftçinin çalıştığı yer hangisinde verilmiştir? Evet. Burası nedir? Farm yani çiftlik. Bakalım. Farm hangi seçenekte var? Evet, hemen bulduk. A seçeneğinde var. Hospital değil. Theater değil. School değil. A. Farm çiftlik oldu. I cut the paper. Görsele göre boş bırakılan yer aşağıdakilerin hangisi getirmeliyiz? Ne yapıyor görselimizi? Kesiyor. Kesmek neydi? Cut. Evet. Bu doğru. Evet. Diğerlerine bakıyorum. Paste, yapıştırmak, fold, katlamak, comb, taramak. O zaman A seçeneğimizi işaretledik arkadaşlar. Evet. Sınavımız burada sona erdi.
Ama biz B bölümünden devam edeceğiz. İkinci bölümümüz var. Hep birlikte ikinci bölümümüze geçebiliriz. Meslekleri resimlerin altına yazınız. Hemen başlıyoruz. Birinci görselimize bakalım. Nedir? Postacı. Postacı neydi arkadaşlar İngilizcesi? Biraz düşünün. Evet. Postman, postacı. Hemen buraya yazalım. Postman. Evet, postacı. İkinci görselimize bakalım. Şarkıcı. Şarkıcı neydi? Singer. Singer, şarkıcı. Pekala. Üçüncü görselimiz öğretmen. Öğretmen. Evet, teacher. Yazdık. Üçüncü görselimiz doktor. Doktor. Doktoru da buraya yazdık arkadaşlar. Daha sonra çiftçi. Çiftçi neydi? Fireman? Hayır. Neydi arkadaşlar? Farmer. Ne yazıyoruz buraya? Pardon. Farmer. Hemen şurayı düzeltelim. Evet, farmer. Evet, görselimiz aşçı. Yani şef. Daha sonra bayan bir polis. Polis woman. Evet, kısaltalım. Police woman. Bayan polis. Siz sınavda tabii kısaltma yapmayın. Ben sığdıramam diye kısalttım. Evet. Diğer bir görselimiz ne sevgili arkadaşlar? Ne kaldı? İtfaiyeci. Nedir? Fireman. Bu şekilde tamamladıktan sonra diğer bir bölümümüze geçebiliriz. <coughs> Pardon arkadaşlar. Görseller ile bulundukları yerleri eşleştiriniz. Bakalım bulundukları yerler neresi? Top nerede arkadaşlar? Hemen bakalım birinci görselimize. Top kutunun içinde. İçinde neydi? In. Evet. Buraya ne yazıyorum? C yazıyorum. Çocuk masanın altında. Altında, hadi tahmin edin. Neydi? Under. Yani buraya D yazıyorum. Evet. Köpek kulübenin bitişiğinde. Bitişiğinde next to.
Köpek kulübenin önünde. Yani in front of. Buraya da E yazalım. Köpek kulübenin arkasında. Son olarak da A yazdık. Evet, bu şekilde bu bölümümüzü tamamladıktan sonra diğer bölümümüze geçebiliriz arkadaşlar. Diğer bölümümüze bakıyorum. Günleri, isimlerini oklarla eşleştiriniz. Eşleştirme yapacağız. Çok kolay. Son sorumuz zaten. Peki bakıyorum pazartesi. Pazartesi neydi? Tahmin edelim bakalım. Pazartesi haftanın günlerinden Monday. Evet. Peki salı neydi? Tuesday. Çarşamba Wednesday. Perşembe Thursday. Peki cuma? Evet, duydum ben. Friday dediniz. Cumartesi Saturday ve en son pazar. Böylelikle sınavımızı tamamladık arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Başarılar İngilizce neydi? Good luck. Bol bol notlar, yüzler bekliyorum. Yorumlarınıza yazmanızı istiyorum. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum tekrardan.